Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. iki yüz kırk altı milyon dolarlık X R P tek seferde hareket etti. Neler oluyor? X R P, artan balina aktivitesinin ortasında üç doların üzerine hafif bir toparlanma gördü. X R P'nin bir Ağustos'ta iki virgül doksan iki dolara kadar gerilediği büyük bir kan gölüne tanık olduktan sonra, X R P fiyatı son bir saatte üç dolar seviyesinin biraz üzerine geriledi. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Bu dönemde zincir içi takip platformu Whale Alert, büyük bir X R P yatırımcısının alım faaliyeti gibi görünen büyük bir X R P geri çekilmesi tespit etti. Verilere göre kimliği belirsiz bir X R P balinası, bir Ağustos'ta ünlü kripto para borsası Kraken'den iki yüz kırk altı milyon dört yüz seksen üç bin beş yüz elli iki dolar değerinde seksen iki milyon iki yüz yetmiş yedi bin üç yüz seksen sekiz X R P çekti. Bu, Ağustos ayında gerçekleştirilen ilk büyük X R P işlemi oldu. X R P balinaları mı alıyor? Son bir günde yaşanan büyük çaplı kan gölüyle tetiklenen kripto para piyasası koşullarının sıkıntılı olduğu bir ortamda, piyasa katılımcıları bunun gibi büyük işlemleri bekliyor gibi görünüyor. Zira borsalardan büyük token çekimleri büyük alım faaliyetlerinin sinyalini veriyor ve bu da sahiplerinde umutları yeniden canlandırıyor. Bu hareket, yüksek profilli bir yatırımcı veya kurumsal bir yatırımcıdan gelen büyük bir satın alma faaliyetine işaret ederken, spekülasyonlar, bu hareketin tokenin fiyatı üzerinde doğrudan bir etki yaratmış olabileceğini ve mütevazı saatlik canlanmasını körüklediğini öne sürüyor. Bununla birlikte veriler büyük çaplı transferin tek bir işlemde bilinmeyen bir cüzdan adresi tarafından gerçekleştirildiğini ortaya koydu ve bu da piyasa değeri bakımından üçüncü büyük kripto para biriminin gelecekteki potansiyeline olan ilginin arttığını gösteriyor. X R P'nin bundan sonraki adımı ne olacak? X R P'nin önceki fiyat geçmişi, tokenin birkaç yıldır Ağustos ayında zorlanmasına neden olsa da yatırımcılar, ufukta olumlu piyasa sinyalleriyle bu Ağustos ayındaki performansının farklı olabileceği konusunda iyimser. CryptoRank'ten alınan verilere göre X R P, son on yılda Ağustos ayında ortalama sadece yüzde bir sıfır yedilik bir aylık getiri elde etti ve bu, tokenin fiyat tarihindeki en kötü performans gösteren ay oldu. Ancak ayın ilk gününde iki yüz kırk milyon doların üzerinde X R P satın alınması, yatırımcıların bu ay tokene yatırım yapmaya istekli olduğu anlamına geliyor. Bu durum, varlığa hızlı bir yeniden yatırım sinyali verirken, X R P'nin gelecekteki performansına duyulan güçlü güveni de gösteriyor. Bu da piyasa duyarlılığının iyimserliğe doğru kaydığını gösteriyor. X R P E T F'sinin piyasaya sürülmesi şu anda gündemde olsa da, Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun S E C ürünü yakın zamanda onaylaması ve bunun da X R P fiyatının ay içerisinde önemli zirveleri kırması ihtimali bulunuyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.